İngilizce Kolaydır adlı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımızda mevcut bütün videolarımıza kanalımızın oynatma listelerinden yani playlist'ten ulaşabilirsiniz. İleri düzey İngilizce ile ilgili hazırlamış olduğum bu videoda yine çeşitli cümle örnekleri üzerine duracağız. İlk cümlemizle başlayalım. Regardless of Bob's opinion in this matter, I think I have done the right thing. Regardless of. Arkasından gelen ifadeye göre bir şeye bakılmaksızın, yani o şey dikkate alınmaksızın, o şey ne olursa olsun anlamına gelir. O halde regardless of Bob's opinion, Bob'un görüşü ne olursa olsun, Bob'un görüşüne bakılmadan, Bob'un görüşü dikkate alınmadan anlamını verir. In this matter, bu konuda, matter konu. Bu konuda Bob'un görüşü ne olursa olsun, I think I have done the right thing. I think, bence, I have done, yaptım, the right thing. Ben doğru şeyi yaptım. Yani Bob'un görüşü ne olursa olsun bu konuda ben doğru şeyi yaptım anlamına gelen bir ifade. Demek ki regardless of yapısından sonra bir isim kullandık. Bob's opinion, yani Bob'un görüşü. Benzer bir cümlemiz daha var. Regardless of your profession, reading the new publications in your own field will enable you to catch up with the latest developments. Regardless of yine bakılmaksızın, dikkate alınmaksızın, your profession. Profession da meslek demek. Mesleğiniz ne olursa olsun, yani mesleğinizin ne olduğuna bakılmaksızın anlamı falan da çıkar. Dolayısıyla mesleğiniz ne olursa olsun, reading the new publications in your own field, yani reading okumak, neleri okumak? Yayınları okumak, yeni yayınları okumak, yani kendi alanınızda, in your own field, sizin kendi alanınızdaki yayınları okumak will enable you. Enable you to, sizi bir şey yapmanızı mümkün kılmak. Enable, mümkün kılmak, mümkün hale getirmek. Enable you to, sizin bir şey yapmanızı mümkün kılar. O zaman da will ile beraber mümkün kılacaktır. Mümkün kılar anlamını verdi. Ne yapmak? Catch up with. Catch up with. Yakalamak, gündemi yakalamak falan diyoruz ya. The latest developments, yani en son gelişmeleri yakalamanızı mümkün hale getirecektir. O halde yayınları okuyun ki yeni gelişmelerden geri kalmayın demek istiyor. Konumuz burada regardless of your profession. Mesleğiniz ne olursa olsun. Regardless of your profession, reading the new publications in your own field will enable you to catch up with the latest developments.
Şimdi konuyu biraz daha genişletelim. Şimdi regardless of'la ilgili bir cümle daha yapalım. Bakınız. Regardless of your age, o zaman yaşınıza bakılmaksızın, yani yaşınız ne olursa olsun, don't think that it is too late for you to start taking regular exercise. Regardless of your age, yaşınıza bakılmaksızın, yaşınız ne olursa olsun, don't think, düşünmeyin ki, don't think that it is too late, too late, çok geç. Yani too late, çok geç. For you to start, sizin için çok geç, başlamak çok geç. Neye başlamak? Taking regular exercise. Take exercise, egzersiz yapmak. Düzenli egzersiz yapmaya başlamanın sizin için çok geç olduğunu düşünmeyin. Yaşınız ne olursa olsun, yani yaşınıza bakmadan. Don't think that it is too late for you to start taking regular exercise. Şimdi regardless of yerine bakalım ne kullanabileceğiz. Aslında konumuz bunlarla ilgili. Şimdi regardless of'un yerine ne kullanacağız? Bakınız, regardless of'un yerine no matter kullanabiliriz. No matter how. Ancak no matter'la birlikte no matter'ı tek başına kullanamıyoruz. Yanına böyle hani soru zamirleri, soru zarfları vardı. How, who, which, what gibi. Onları kullanacağız. O halde şimdi burada yaşınız ne olursa olsun dedik. Ama no matter'la birlikte how'la kullanacağımız için burada bir cümle yapmamız lazım. No matter how old you are. Hani yaşı sorarken nasıl söylüyoruz? How old are you diyoruz. Yaşınız kaç diyoruz. İşte onu tabii soru cümlesi şeklinde değil de o zaman olumlu cümle haline getiriyoruz. Normal cümle haline getiriyoruz. How old are you? Soru cümlesi değil. Yani how old are you diyorduk. How old you are diyeceğiz bir defa. Soru cümlesi yapsak how old are you? Ama olumlu cümle yaptığımız için how old you are fiili yerine koyduk. O zaman no matter how old you are. Bakın how böyle zarfından sonra old sıfatını kullandık. How kullanacağımız zaman bu sıfat veya zarf kullanacağız tabi. How old you are. Ne kadar olursa olsun, yaşınız ne olursa olsun anlamı çıkıyor. Yani kaç yaşında olursanız olun. Aynı yukarıdaki şey don't think that, yani yine başlamanın, düzenli egzersizlere başlamanın çok geç olduğunu düşünmeyin. Demek ki no matter yapısından sonra burada bir soru zamiri ya da zarfı dediğimiz yapılar what, how, who gibi yapılar kullanıyoruz. How'u kullanırsak mutlaka bir sıfat ya da bunun yanında bir yine zarf kullanacağız. How old, yani aşağıda örnekleri var. Zarf olarak da kullanacağımız yapılar var. Şimdi bu yapıyı, no matter how yapısını, buraya dikkat edelim. No matter how yapısını, bunu kullanmadan how'u however şeklinde kullanabiliriz.
Yani bu no matter'ı atalım. O zaman bunu however haline getirelim. Bakın, o zaman o da olur. However old you are. However old you are. Değişmedi bakın. However old you are. İsterseniz böyle kullanın. İsterseniz no matter how deyin. İsterseniz no matter atın, however haline getirin. O da mümkün. Yine cümlenin devamı aynı. However old you are, it is never too late for you to start taking some form of regular exercises. Yani burada da bir ilave edildi. Yani some form of regular exercises, bazı düzenli egzersiz formlarına başlamanın, şekillerine başlamanın diye bir ufak bir ilavemiz var. Dolayısıyla bakınız, burada no matter how, however ne kullanıldı? Sıfat kullanıldı. Şimdi bunun yerine, şimdi yaşı sorarken how old are you diyoruz ama mesela yaşın kendisinden söz ederken yaş kelimesi aynı zamanda age anlamına gelir. O zaman burada bunu isim yaptık. Bakın, your age. Senin yaşın. Your age. I am the same age örneğin. Ben aynı yaştayım diyoruz. I am the same age as you. Seninle aynı yaştayım. O zaman yaş kelimesi aynı zamanda da isim olarak age anlamına geliyor. İsim olduğu için o zaman artık burada whatever, however demeyeceğiz. O zaman whatever yapısını kullanacağız. O zaman however'ı whatever'a çeviriyoruz. O zaman ne? Whatever your age is. Yaşın ne olursa olsun. O zaman şu iki cümle bakın aynı oldu. However old you are. However'la beraber bir sıfat kullandık. Bakın burada bir isim yok. Ama burada age isim olduğu için hep isimler ne? Ne diye soruluyor. Adın nedir derken what kullanmıyor muyuz? What is your name diyoruz. Yoksa how is your name mi diyoruz? What is your name dediğimiz için o zaman isimlerle birlikte ne yapısı kullanıyor tabii. Bir, bu da zamirdir, soru zamiridir. Whatever your age is, yaşın ne olursa olsun isim kullandık. Aynı cümlemizin devamı burada da var. Bakınız şu yapıların tümü aynı. Regardless of your age. İsim kullandık bakınız burada. Age'i isim kullandık. Regardless of'tan sonra isim. No matter how old dedik. Burada how zaten bir zarftır. Bu da sıfattır. How old beraber kullandık. Yani mutlaka old önemli ama how da tabii bu sıfatı niteleyen bir zarf olduğu için no matter how şeklinde oldu. However old you are dedik. Yine burada however'ı yine böyle bir sıfatla kullandık. Burada da age olması sebebiyle whatever dedik. Hepsi de aynı anlama gelir.
Şimdi burada sıfatlar kullandık. Burada isim kullandık. Şimdi zarf kullanalım. Biliyorsunuz zarflarda fiilleri niteleyen kelimelerdi. O halde fiillerin nasıl yapıldığından söz ettiğimiz için bakınız o zaman bir eylem kullanıyoruz. You run dedik burada. Okuyalım cümlemizi. No matter how fast you run, you can't catch me. Şimdi koşmak eyleminin nasıl yapıldığını biliyorsunuz. Zarflarla veriyoruz. How fast you run. Dolayısıyla soru cümlesi yaparsak sen ne kadar hızlı koşuyorsun desek how fast do you run denir o zaman soru yaparız. How fast. Soru yap. Ne kadar hızlı koşuyorsun? How fast do you run? O zaman olumlu cümle oldu. Demek ki no matter'la beraber yine how ve burada bir zarf yapısı ne kadar hızlı koşarsan koş anlamını verdi. No matter how. Bakın yine how var. How'la beraber zarf kullandık. No matter how you run, you can catch me. Ne kadar koşarsan koş, beni yakalayamazsın. How olması sebebiyle bunu yine however olarak kullanabiliriz. However yaptık bakınız. However fast you run. O zaman yine however'la beraber dikkat ederseniz yukarıda sıfat kullanmıştık. However old demiştik. Bu sefer de zarf kullandık ki fiil var çünkü. However fast you run. Ne kadar hızlı koşarsan koş, you can catch me. Beni yakalayamazsın. Şimdi bu cümleyi biz regardless of'la da yapabiliriz. Şimdi regardless of derken dikkat ederseniz how'la bağlayacağız tabii. Çünkü nasıl bağlayalım? Burada cümle olacak. İsim yok ki burada. O zaman ne kadar hızlı koşarsan koş diyeceğiz. Bir isim olsaydı yani regardless of'tan sonra isim koyabilecektik. Ama işte şuradaki how fast you run yapısını, ne kadar hızlı koşmak yapısını of'tan sonra ilave ediyoruz. Regardless of how fast you run. Yani şu yapıyı how fast you run yapısını regardless of'a da ekleyebiliriz. Regardless of how fast you run, bu da aynı anlama gelir. Aynı anlama gelir. Ne kadar hızlı koşarsan koş. Yani ne kadar hızlı koşup koşmadığına bakılmaksızın you can catch me, sen beni yakalayamazsın. Ama bir anlamı da ne kadar hızlı koşarsan koş, you can't catch me, beni yakalayamazsın. Şu üç yapıda bakınız aynı. Tabii bu yapılar daha çok kullanılır. Bu daha çok kullanılır. Regardless of biraz daha az kullanılır. Ama sizin tercihinize bağlı. Nasıl kullanırsanız kullanın. Esas önemli olan burada sıfat mı, zarf mı kullanacağınız. Dolayısıyla ona göre de seçiyorsunuz zaten. Sıfat ve zarf varsa mutlaka how kullanıyorsunuz.
Şimdi burada da who yapısını kullanalım. Who da zaten bir zamirdir. Yani ismin yerini tutan kelimedir. Şimdi no matter yapısını, ne olursa olsun yapısını yukarıda how'la kullanmıştık. Bu sefer burada who'yla kullanalım. O zaman da kim olursa olsun anlam çıkar. Burada nasıl olursa olsun, yani ne kadar hızlı anlamını vermişti. Burada da who olduğu için arkasından tabii bir fiil olacak. Bu zamir oldu. Özne olarak fiil geldi. No matter who criticizes me. Criticize eleştirmek biliyorsunuz. Kim eleştiriyor beni? Yani bakınız böyle o zaman normal cümle oldu. O zaman ne diyeceğiz? Beni kim eleştirirse eleştirsin. Yani kim eleştirirse eleştirsin. I don't care about it. Umurumda değil. Beni kim eleştirirse eleştirsin. I don't care about it. Care about umurunda olmak, dikkate almak. I don't care about it. Hiç umurumda değil anlamı çıkar. Şimdi o zaman burada yine who yapısını, bakın yukarıdaki how, however yapmıştık. O zaman who'yu da whoever şeklinde yapabiliriz. Bu da her kim anlamına gelir. Whoever criticizes me. Kim beni eleştirirse eleştirsin. I don't care about it anlamı çıkar. Aynı. O zaman who'yu da whoever yaptık burada. No matter who ya da whoever. Whoever criticizes me. Beni kim eleştirirse eleştirsin. Kim beni eleştirirse eleştirsin. I don't care about it. Hiç de umurumda değil. Ya da yine bakınız şu who criticizes me ifadesini, cümlesini o zaman regardless of'a ekleyelim. Regardless of who criticizes me. Bu da aynı anlama geldi. Regardless of who criticizes me. Beni kim eleştirirse eleştirsin. I don't care about it. Hiç de umurumda değil anlamı çıkar. Yine who ile yapmıştık bunu, bu yapıların tümünü. Şimdi bu yapıları what'la yapalım. What da biliyorsunuz yine isimlerin yerinde tutan bir ifade olduğu için bir zamirdir. Şimdi onları aynı şekilde, aynı mantıktan kullanalım. No matter what you say. Bakınız yine burada ne olursa olsun, arkasından tabii cümlesi geldi. No matter what you say. O zaman ne dersen de. I don't care about it. Umurumda değil anlamı çıktı. Ne dersen de umurumda değil. No matter what you say. I don't care about it. Aynı mantıktan what'ın yanına ever koyarsak whatever olur. Yine bunu o zaman whatever you say yine aynı anlamı verdi. Whatever you say, I don't care about it. Ne dersen de umurumda değil. Veyahut da yine arkasından bakınız. Regardless of what you say. Burada da değişik bir yapı var. Regardless of what you say. Bu da aynı anlama geldi. Bakınız şu what you say regardless of'a koyduk. Yani ne dersen de, senin ne deyip demediğine bakılmaksızın I don't care about it şeklindeki bir ifade. Regardless of what you say, I don't care about it.
Bu yapılar da çok önemli. Belki İngilizcenin çok da rahat anlaşılamayan konuları arasında. Yani böyle dilim döndüğünce sizlere anlatmaya çalıştım. Tabii ileride yine bununla ilgili çok sayıda örnek yapacağız. Bu videom bu kadar.